Tevbe son nefese kadar geçerlidir. Ubey bin Ömer'in söylediğine göre Adem Aleyhisselam Allahu Zülcelal'e, Ya Rabbi, şeytanı üzerime musallat kıldın, senin yardımın olmadan ben ona karşı koyamam dedi. Allahu Zülcelal de ona, senin soyundan doğacak her çocuğu şeytanın hilelerinden ve kötü arkadaşların etkisinden koruyacak bir muhafız melek görevlendirdim buyurdu. Hazreti Adem daha da isterim dedi. Allahu Zülcelal ona her iyiliğe ya on kat veya daha fazla sevap veririm. Buna karşılık her kötülüğe ya bir tek ceza verir veya onu tamamen siliveririm buyurdu. Hazreti Adem daha da isterim dedi. Allahu Zülcelal ruh bedenden çıkasıya kadar yapılacak tevbeler makbuldür buyurdu. Hazreti Adem daha da isterim deyince Allahu Zülcelal şöyle buyurdu. De ki ey nefisleri aleyhine ileri gitmiş olan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Allah tüm günahları bağışlar. Çünkü O çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. Zümer Suresi elli üçüncü ayet-i kerime. Ebu Musa radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah gündüz günah işleyenlerin günahlarından tevbe etmeleri için geceleyin kudret elini açar. Gece günah işleyenlerin günahlarından tevbe etmeleri için gündüz kudret elini açar. Bu durum güneşin battığı yerden doğmasına kadar, yani kıyamete kadar devam eder. Müslim. Assal oğlu Safvan radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Batı'da genişliği kırk yıllık yahut yetmiş yıllık bir kapı vardır. Allah gökleri ve yeri yarattığı gün kullarının tevbe etmesi için o kapıyı açmıştır. Güneş batıdan doğuncaya kadar da kapatmayacaktır. Tirmizi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hata yapsanız, hatta günahlarınız göğe yükselecek kadar çok da olsa, tevbe ettiğinizde Allah tevbenizi kabul eder. Günahlarınızı bağışlar. İbn-i Mace. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisiyle ümmetini bilhassa günahkarları ümitsizliğe düşmekten kurtarmakta ve onlara moral vermektedir. Ve bu hadisi şerif şu ayetin de canlı tefsiri olabilir.
De ki, ey nefisleri aleyhine ileri gitmiş olan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Allah tüm günahları bağışlar. Çünkü O çok bağışlayıcı ve çok esirgeyendir. Zümer Suresi elli üçüncü ayet. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a şöyle anlatmıştır. Ya Resulallah, bana nasihat et dedim. O da gücünün yettiği kadar Allah'a asi ve itaatsiz olmaktan sakın. Her taşın ve ağacın yanında kuvvet ve kudretini düşünerek Allah'ı zikret. Kötü bir iş yapınca hemen tevbe et. Hatayı gizli yaptınsa tevbeni de gizli yap. Eğer açıkta yaptınsa tevbeni de açıkta herkesin gözü önünde yap ki yeniden insanların güven ve itimadını kazanasın. Taberani, Beyhaki. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Kudret ve iradesiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki, eğer günah işlemezseniz Allah sizi yok eder, günah işleyen bir millet halk eder ki Allah'tan günahlarının affını istesinler. Allah da onları affeder, böylece Allah'ın affedici oluşu meydana çıkar. Müslim.
Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah azze ve celle buyurdu ki, kulumun inancı oranında yanındayım. Tevbe ederse tevbesini kabul ederim, af dilerse suçlarını bağışlarım. Beni nerede anar hatırlarsa ben orada yanındayım. Allah'a andolsun, Allah kulunun tevbesine çölde devesini yitirip tekrar bulanınızın sevinmesinden daha çok sevinir. Ondan razı olur, günahlarını affeder. Kulum bana ibadet ve hayır işlerde bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Kim bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kulum bana yürüyerek yaklaşırsa ben ona koşarak yaklaşırım. Kulumun ibadet ve taatına, yararlı işlerine hak ettiğinden daha çok ecir ve sevap vererek onu mükafatlandırırım. Müslim. Tirmizi Hasen dediği bir hadisi merfuan şöyle nakleder. Hak Teala, ey Ademoğlu, işlemiş olduğun suçlar gökteki bulutlara erişmiş olsa dahi bana tevbe ve istiğfarda bulunacak olursan seni af ve mağfiretime tereddüt etmeden kavuştururum. Ve yine, ey Ademoğlu, Dünya dolusu suç ve kabahatlerle karşıma gelsen ve bana hiçbir şekilde kimseyi ortak kılmamış isen, seni yine yer dolusu af ve mağfiretimle karşılarım. Ey Ademoğlu! Beni çağırır, benden af ricasında bulunursan, senden çıkmış olan kusur ve kabahatlerini affederim, kusurlarına aldırmam. Tirmizi. Beyhaki merfuan şu hadisi nakleder. Size hastalığınızı ve hastalığınızın şifasını göstereyim mi? Hastalığınız işlemiş olduğunuz suçlardır. Bunun ilacı da tevbe ve istiğfardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Herhangi bir kimse tevbe ve istiğfara devam etmiş olsa, Hak Teâlâ o kişiyi her türlü keder ve üzüntüden uzak tuttuğu gibi geçim sıkıntısından da kurtararak bolluk ve ferahlığa çıkartır. Ummadığı ve hesap etmediği yerlerde kendisine rızkı bağışlamış olur. Ebu Davud, Nesai, İbn Mace, Hakim ve Beyhaki. Yine Beyhaki şu hadisi şerifi rivayet eder. Amel defterinde tevbe ve istiğfarı fazlaca bulunan o kişiye müjdeler olsun. Yine Beyhaki'den rivayetle şöyle buyrulur. Kalplerin bakır pasına benzeyen bir pası vardır. Bunun cilası da tevbe ve istiğfardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hakim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte şöyle buyurur. Pişmanlık tevbedir. Hak Teâlâ kulunun işlediği suçtan pişmanlık duyduğunu anlayınca kul tevbe etmeden önce Hak Teâlâ o kimsenin suçunu affeder. Ata bin Halid'in şöyle dediği anlatılmıştır. Bana ulaşan habere göre Ali İmran suresi yüz otuz beşinci şu ayeti: Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir ki? Sonra onlar yaptıkları kötülükte bile bile ısrar etmezler. Geldikten sonra lanetli iblis şeytan naralar atıp ordusunu yardıma çağırdı. Başına toprak saçtı, vay başıma gelenler dedi. Sonunda ordusu karadan ve denizden toplanıp geldiler. Şöyle dediler: ey beyimiz, neyin var? Şöyle anlattı. Allah'ın kitabında bir ayet indi. Bundan sonra hiçbir günah Ademoğullarından hiç kimseye zarar vermez. O hangi ayettir diye sordukları zaman da bu ayeti, yani Ali İmran suresi yüz otuz beşinci ayeti kendilerine bildirdi. Dediler ki onlara hevai arzuların kapılarını açarsın, ne tevbeye gelirler ne de bağışlanmalarını dilerler. Bu durumları ile de hak yolda olduklarını sanırlar. İblis şeytan bu duruma razı oldu.
Anlatıldığına göre Adem Aleyhisselam şöyle demiştir. Allah Muhammed ümmetine dört ikramda bulundu. Bunları bana vermedi. Şöyle ki: A. Benim tevbemin kabul edilmesi Mekke-i Mükerreme'de oldu. Muhammed ümmeti ise hemen her yerde tevbe ederler. Yüce Allah da onların tevbelerini kabul buyurur. B. Ben giyiniktim, günah işleyince Yüce Allah beni çıplak etti. Muhammed ümmeti ise çıplak çıplak günah işlerler. Yüce Allah onları giydirir. C. Ben günah işlediğim zaman Yüce Allah kadınımı benden ayırdı. Muhammed ümmeti de günah işliyor ama kadınları ile araları açılmıyor. D. Ben cennetin içinde günah işledim. Yüce Allah beni oradan çıkardı. Muhammed ümmeti ise cennetin dışında günah işlerler. Tevbe edince de cennete girerler. Hazreti Ali şöyle demiştir. Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir söz işitince ondan Allah'ın dilediği oranda yararlanırdım. Buna karşılık başkası bana onun bir sözünü nakledince nakledene yemin teklif ederdim ve eğer yemin ederse söylediğine inanırdım. Bir gün Hazreti Ebu Bekir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini nakletti bana. Herhangi bir günah işleyip de hemen arkasından güzelce abdest alarak iki rekat namaz kılan ve namazdan sonra günahından af dileyen kulun günahını Allah mutlaka affeder. Müslim. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasından şu ayeti okudu. Kim bir kötülük işler veya nefsine zulmeder de arkasından Allah'tan af dilerse Allah'ı affedici ve merhametli olarak bulur. Nisa suresi yüz onuncu ayet-i kerime. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'a şöyle rivayet eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sağ taraftaki iyilikleri yazan melek, sol tarafta bulunan günahları yazan meleği kontrol altında bulundurur. Kul bir iyilik işleyince sağ taraftaki melek ona on sevap yazar. Buna karşılık kul bir kötülük işleyip de sol taraftaki melek onu yazmak isteyince sağ taraftaki melek ona dur, o günahı hemen yazma der. Bunun üzerine sol taraftaki melek altı veya yedi saat bekler. Bu arada kul günahından dolayı af dilerse soldaki melek onun defterine hiçbir şey yazmaz ve eğer tevbe etmez ise ona sadece bir tek kötülük yazar.
Tevbenin İslam dininde çok önemli bir yeri vardır. Nasıl ki bir ev yapmak için toprak, arazi, temel lazımsa, bunlar olmadan ev ve bina yapılmazsa, tevbe olmadan da kişinin yaptığı amelin arazisi, temeli yoktur. Kişinin tevbe kapısına yani tevbe etmeye acele olarak gitmesi lazımdır. Çünkü Allah'ın gazabından, cehennem ateşinden kurtulmak, Allah'ın rızasını bulmak ve cennet nimetlerine kavuşmak ancak bu yolla mümkündür. Yalnız tevbe, tevbe-i nasuh olmalıdır. Tevbe-i nasuh demek, zahiri ve batini günahlardan pişman olmak demektir. Yalnız zahiri yani azalarımızla yaptığımız günahlardan tevbe etmek bir ipeğin bir çöplüğü örtmesine benzer. İnsanlar yalnızca zahiri günahlarına tevbe edenlerin zahirini yani dışını dille tevbe ettiklerini görürler. Fakat kıyamet günü onların maneviyatları yani kalbi durumları açığa çıkınca insanlar onların maneviyatına baktıkları zaman onların yalancı olduklarını, yalnız dil ile tevbe ettiklerini anlayacaklardır. Tevbenin ne kadar değerli olduğuna delalet eden bir ayet-i kerimede Allah Teala şöyle buyurur. Gerçekten Allah çokça tevbe edenleri ve güzelce temizlenenleri sever. Bakara Suresi iki yüz yirmi iki. Kişi Allah'ın sevdiği bir şeyle ona yaklaşırsa Allah da onu sevecektir. Allah bir kişiyi sevdiğinde ise gayrete gelecek ve onun kusurlarını insanların gözü önünden kaybedecek, gizleyecektir. Ebu Bekir radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kul tevbe ettiğinde günahta ısrar etmiş sayılmaz. Velev ki o günahı günde yetmiş sefer işlese bile. Ebu Davud, Tirmizi. Demek ki kul ben nasılsa yine günah işlerim, bu yüzden tevbeyi terk edeyim dememelidir. Bu nefis ve şeytanın bir vesvesesidir. İnsan acele olarak tevbe etmeli, tevbeyi tehir etmemelidir. Çünkü insan ne zaman öleceğini bilemez. Onun için İmam Gazali şöyle buyurur. Kim tevbeyi acele yapmaz, tehir ederse iki büyük tehlike içindedir. Birincisi, onun kalbi günahlarla, zulmetle mühürlenir, temizlemeye kabiliyeti kalmaz. İkincisi, bir hastalık veya ölümle karşı karşıya gelip o kalbi temizlemesine bir zaman ve mühlet bulamayacaktır.
Allah Teala Davud Aleyhisselam'a şöyle buyurdu. Ya Davud, günahkar kişinin bana karşı inlemesi, abidlerin sesinden bana daha sevimlidir. Kur'an'dan önce nazil olmuş bazı kitaplarda Allah-u Zülcelal şöyle buyurmuştur. İzzetime andolsun ki bir kul günahlarına ağlarsa ben onu cennette gülmeye tebeddül edeceğim, yani değiştireceğim. Benim korkumdan ağlayanlara müjde ver ki rahmetim nazil olduğu, yani indiği zaman ilk önce onlara gelecektir. Ve günahkar kimselere söyle ki benim korkumdan ağlayanlarla beraber otursunlar. Ağlayanlara rahmettiğim zaman, yani merhamet ettiğim zaman umulur ki onlara da rahmetim, merhametim gelecektir. Allah-u Zülcelal bizlere hayır kapılarını açmıştır. Bu kapılar kapanmadan bundan istifade etmek lazımdır. Hayat bizim için bir hayır kapısıdır. Sıhhat bizim için bir hayır kapısıdır. İnsan sıhhatini kaybettiği zaman eski ibadetini yapamayacaktır. Daha açık iken kapanmadan önce tevbe kapısından istifade edelim. Ve daha açık iken dua kapısından girelim. Allah-u Zülcelal'den utanalım, hakkıyla haya edelim. Bu vaktimizi zayi etmeyelim. Ona tevbe edelim. Allah-u Zülcelal bizi rahmetiyle, merhametiyle affedecektir. Allah-u Zülcelal hepimizi ona dönenlerden, tevbe edenlerden eylesin. Eğer kişi bu kadar yazdığımız şeylerden bir şey anlamamışsa, onun için daha söylenecek bir şey yoktur. Eğer yazılanları anlamış da amel etmiyorsa, onun haline de çok taaccüp edilir.